Boşa al, çalıştır hadi. İleri gel, ileri. Git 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 git. Git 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 git. Öbür ağacın arkasından git.
Elim yoruldu.
Dön dön. Şöyle git bak, buradan beri gel hadi. Dön dön de gel. Dön şöyle.
Elim yoruldu.
Tamam hadi çalıştır gel.
Aa, sen ne demek söylüyorsun?
Hadi gel. Şöyle gel şöyle. Şuradan dön, şuradan dön. Şuradan dön. Ha. Gel bana doğru gel, bana doğru gel. Geri git. Tamam. Tamam, öne doğru gel. Şöyle git.
Süremiyor.
Şöyle gel, şu yana doğru gel hadi. Dön. Dön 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 dön. Durma durma, devam et devam et. Devam et devam et devam et. Devam et. Dur. Hadi devam et. Ha, geç oradan hadi geç. Hadi gel çık oradan, çık yoldan çık bakayım.
Elim yoruldu.
Tamam az gel şuraya kadar gel hadi. Şöyle gel şu yana doğru. Tamam gel yavaş yavaş gel.
Elim yoruldu.